Sevgili Uzay Radyosu dinleyicileri, bugün Uzayın Kırmızı Boşluğu adlı şiiri seslendireceğiz. İyi dinlemeler dilerim. Artık demir alma günü kırmızı anılardan. Buram buram yalnızlık kokanlardan. Süre gelmiş bu yaşananlardan yektakta da kurtulamıyorum. Ah, hasret duyuyorum. Sana bakınca içimi kemiriyorum. Bir yaprak düşüşü uzağımdasın görüyorum. Sadece üzüntümle baş başa kalıyorum. İçimde bir küçük sen tulu. Ne sen anlat ne ben yazayım destanlarımızı. Susmak bir çare midir? Benimdeki benliğini silmeye, sana olan hasretime, seni düşünmeye, seni benimde büyütmeye. Derler ya, unuta unuta alışırsın unutmaya. Velakin bir satır uzamdasın hatırlamaya. Nasıl unutturayım kalemimi sana, nasıl kurtulayım anlatsana. Kırmızı bir hatıradan yüz tutmuş unutmaya. Unutulsa geçer mi hatıralara? Bunu söyleyenler bir başka, bir farklı anı yaşıyor olmalı hayatta. Sevgili Uzay Radyosu dinleyicileri, bugünkü şiirimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ertesi gün yeni bir şiirle görüşme dileriz.